Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlara da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli çalışanlar, bugün sizlere gerçekleştireceğimiz bilgilendirme videomuzda zamanı gelmiş olmasına rağmen henüz gündeme hiç gelmeyen veya yetkili sendikanın, aidat ödediğimiz yetkili sendikanın gündeme hiç getirmediği veya hiç kimsenin adından bahsetmediği Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığında yirmi beş bin emekçinin dört gözle beklediği bir yerlerden bir haber, bir ses duymak için her gün araştırma yaptığı ikinci ek protokol ile alakalı sizlere bir bilgilendirme videosu yapacağız. Yetkili sendikanın kendi WhatsApp grupları dediğimiz e, gruplarında bilgilendirme yaptığı metinler var. Onları sizinle paylaşacağız. Diğer bir tarafta bazı işçilerin sorgulamaya başladığını görüyoruz. Onların kendine göre yapmış olduğu hesaplamalar var. O görselleri sizlerle paylaşacağız. Lütfen rica ediyorum kanala abone olup bu videonun yayılmasına, sesinizi kendiniz çıkartmanıza da yardımcı olmanızı istiyoruz. Yani kimse sizin için bir şey vermez arkadaşlar. Talep edeceksiniz, sesinizi çıkartacaksınız. O yüzden de videoyu paylaşmanızı hepinizden rica ediyorum. Kanala da abone olursanız biz de sizler için bu şekilde içerikler üretmeye, her zaman destek vermeye devam ederiz. Bir bakalım arkadaşlar, ek protokolde ne yazıyordu? Ne zaman görüşülmesi gerekiyor, gerekiyordu? Onu bir e, bakalım, hep birlikte bir bilgilenelim. Sonrasında devam edelim inşallah. Buradaki görselimizde arkadaşlar, Aile Bakanlığı'ndaki yetkili sendikanın kendi WhatsApp gruplarında işçilerin bu konuyu anlamadığına bin-, binaen yapmış oldukları bir açıklama var. Onu zaten göreceksiniz. Yetkili sendikanın kendi temsilcisi, artık şube başkanı neyse, buraya bilgilendirme yapmış. Demiş ki burada üyelerimizle görüşme yaptığımızda Aile Bakanlığı'nda ek protokol ile detaylanacak bir Kasım'da alınacak enflasyon farkının anlaşılmadığını görmekteyiz demiş. Altına da yazmış, enflasyon farkı bir Kasım'da yedi yüz yirmi beş T L üzerine değil, Temmuz'daki günlük ücrete dört yüz kırk yedi virgül on üç kuruşa yansıtılacaktır demiş. bir Temmuz ücretine gelecek enflasyon farkının üzerine yüzde kırk beş ücret zammı koyularak hesaplanacaktır. Yani zaten ek protokol biliyorsunuz ki iki Temmuz itibariyle geçerli oldu. İlk ek protokolden bahsediyor, bahsediyorum. Orada yüzde kırk beş zam oraya kadar uygulanmıştı. Onun üstüne de yaz, zaten altında da belirtmişler. Demişler ki yanlış verecek olduğumuz her bilgiyi açıklama zorunda kalacağımız için doğru bilgiyi şimdiden aktaralım denmiş. Bir de işçilerin kendi arasında yapmış oldukları hesaplamalar var. Bir de o görsele göz atalım. Sonrasında zaten yorumlamasını yapıp toparlayacağız. Sizin de bilgilenmenizi sağlayacağız.
Buradaki görselimizde de arkadaşlar insanlar birçoğu gibi, yani yirmi beş bin çalışan var Aile Bakanlığı'nda, birçoğunun bu konuyu anlamadığını veya tam detaylı bir bilgiye ulaşamadıklarını bildikleri için işçiler kendi kafalarına göre veya kendi bildikleri doğrultusunda böyle bilgilendirme mesajları yayınlıyorlar. Bir de ona bakalım. Öz Sağlık Sendikası tarafından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı on yedi nolu iş kolunda çalışan işçiler için imzalanan ve iki Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli olan ek protokolün D maddesine göre tarafların bir Kasım iki bin yirmi üçten önce tekrar bir araya gelerek yeni bir protokol imzalaması gerekmektedir. Bugün yirmi beş Ekim olmasına rağmen ve en ek protokolün imzalanması için bir hafta kalmasına rağmen ek protokolden henüz bir ses soluk yok. Ayrıca daha önce imzalanan ek protokol iki Temmuz yerine bir Temmuz'dan itibaren geçerli olsaydı bir Kasım'da alınacak zam yedi yüz yirmi beş T L yevmiye üzerinden hesaplanacaktı. Ek protokol iki Temmuz'dan geçerli olduğu için bir Kasım'da alınacak zam dört yüz kırk yedi T L yevmiye üzerinden hesaplanacaktır. Bu da aynı şekilde bizler gibi zaten bir önceki kendi e, Öz Sağlık Sendikası'nın, yani yetkili sendikanın üyelerine yapmış olduğu bilgilendirme e, metninde de görmüştünüz. Buradaki de aynı şekilde demek ki bu işi takip eden işçiler de var. Şu anda işçinin e, eğer bu şekilde uygulanacaksa hiçbir kazanımı yok. Sadece burada artırılan işçinin o dört yüz kırk yedi T L'lik yevmiyesinin yedi yüz yirmi beş T L'ye çıkartılmış olduğu görülüyor. Aynı zamanda da sendikanın kendi aidatını yedi yüz yirmi beş T L'ye çıkardığında gözlemlemiş bulunmaktayız. Şimdi bir de ek protokole bakalım, sonra toparlayalım arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu da ek protokol, yani iki Temmuz itibariyle geçerli olan ek protokolde almış olduğumuz maddeler. Buradaki maddelerde diyor ki arkadaşlar, A fıkrası, yani işte oradaki işçilerin o günkü brüt yevmiyesi, yani bir iki Temmuz öncesindeki brüt yevmiyelerin üzerine ücretlere sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere diyor yüzde kırk beş oranında zam yapılacak. Yani o ücretlere yüzde kırk beş zam yaptılar, yedi yüz yirmi beş T L'ye çıkarttılar. Yürürlükte bulunan işletme toplu iş sözleşmesinde ücret zammı oranında artırılması öngörülen diğer ilgili maddeler, ödemeler toplu iş sözleşmesinin ilgili maddesine göre bir on bir iki bin yirmi üç tarihinde arttırılacaktır diyor. Yani buralarda hiçbir atıf yok. Yani şöyle, bu on birinci ayın biri itibariyle de toplu sözleşmenizde ne öngörülüyorsa, işte yüzde beş zam diyorsa, enflasyon diyorsa bunlar arttırılır ama bunlar nasıl arttırılacak? Şimdi ben size anladığımı veya yazıda söylemek istediklerini aktaracağım. Burayı da iyi dinlerseniz. Bir okuyalım burayı. D maddesinde diyor ki taraflar sıfır bir on bir iki bin yirmi üç tarihinden önce bir araya gelecek. bir on bir iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere toplu iş sözleşmesinin Ücret zammı başlıklı yirmi yedinci maddesinin C fıkrasında belirtilen düzenlemeleri yapmak üzere protokol yapacaklardır diyor. Yani şimdi burada ayın gelmişiz bugün yirmi yedisi, herhangi bir toplantı toplanan veya bize gelen bir bilgilendirme veya bizim de gördüğümüz herhangi duyduğumuz bir bilgilendirme yok. Dolayısıyla eğer ek protokol yapılmayacak olursa ya da neyi kapsayacağını şu anda kestiremiyoruz veya bilemiyoruz, nasıl bir sürpriz bekliyor işçiyi. Çünkü bu ek protokol de işçiye sürpriz olmuştu. Temmuz'un iki, ikisinden itibaren geçerli olacağını kimse beklemiyordu. Yani bizler de bu işi takip etmemize rağmen hiç yoktan Ocak ayından değil de Mayıs ayından yaparlar diye düşünüyorduk. Çünkü kamu çerçeve protokolü orada o şekilde imzalanmıştı. Şimdi arkadaşlar çok lafı böyle e, tamam maddelerle falan kafanızı boğmuş gibi görünüyoruz ama anlamanız için üstüne basa basa anlatmaya çalışıyoruz. Ben bir de kısa yoldan sizin anlayacağınız şekilde anlatayım. Oradaki iki, yani iki önceki görselde de gördük zaten dört yüz kırk yedi virgül işte küsür kuruş olan ücret normalde sizin eğer bu ek protokol yapılmasaydı şu anda alacağınız e, brüt yevmiyeydi. Buradaki ek protokolde de zaten yazmış, demiş ki yüzde kırk beş oranında zam yapılacaktır. on birinci ayın birine geldiğinde tekrardan o yüzde kırk beş zam uygulanmaz demiş. Ona binaen de yedi yüz yirmi beş T L'ye bu ücret çıkartılmış. Şimdi burada sizin anlamanız gereken şu arkadaşlar. E, dört yüz kırk yedi virgül küsüre sizin kendi toplu iş sözleşmenizde ne yazıyorsa, yani yüzde beş artı enflasyon veya yüzde beşi geçen kısmı enflasyonu zam olarak uygulanır gibi madde ücret kısmında, ücret zamları kısmında yazıyordur bu. E, oradaki dört yüz kırk yediye uygulanacak bunların hepsi. Dolayısıyla siz yine yedi yüz yirmi beş T L'yi geçmiş olmayacaksınız. Eğer ek protokolde bununla alakalı herhangi bir madde, bir atıf da bulunulmazsa burada yine işçi bir kandırılmış, bir oyalanmış olacak. Bunu daha kolay anlatca-, anlattığımı düşünüyorum şu anda. Herkesin anladığını düşünüyorum. Yani sizin yedi yüz yirmi beş T L'yi falan unutun arkadaşlar. dört yüz kırk yedi lira şu an brüt yevmiyeniz. İşte on birinci ayın birine geldiniz. İşte enflasyon yüzde beşi aşan kısmı, örnek veriyorum size ücret zammınızda, e, zam olarak yansıtılır diyor. Bunun hepsi dört yüz kırk yedinin üstüne uygulanacak. Dolayısıyla da ne uygulanırsa uygulansın o yedi yüz yirmi beş T L'yi geçmeyeceği için sizin on birinci ayın birinden itibaren herhangi bir ücret zammı almanız şu anda bu ek protokol ve kendi toplu sözleşmenize göre söylüyorum söz konusu değil. Yeni ek protokol nasıl yapılır veya yapılacak mı şu anda hiçbir gündemde bile yok. Kimse dediğimiz gibi adını bile anmıyor. Biz de bunları gündeme getirmek için sizlere böyle bilgilendirme videoları yapıyoruz. Siz de lütfen kendi sesinizi çıkartabilmek için videoları paylaşın. Kanala abone olun. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamayanlar da videonun altına yorum yaparlarsa yazıyla da bilgilendirme yapmaya çalışırım. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. dört yüz kırk yedinin üstüne Bu işte toplu sözleşmenizde ücret zammı başlıklı maddede ne yazıyorsa yüzde beşi geçen kısım komple enflasyonun zam olarak yansıtılır diyorsa zaten öyle diyordu. E, bu da oraya ve, e, zam olarak yansısa bile dört yüz kırk yedinin üstüne yedi yüz yirmi beşi geçmeyecek. Dolayısıyla sizin şu almış olduğunuz ücretin haricinde bir farklı ücret almayacaksınız gibi görünüyor. Eğer yeni ek protokol dediğim gibi yapılmazsa. Beni dinlediniz, kanala da abone oldunuz. Beni dinlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin.